Mutfağımdan selamlar. Bugünkü tarifim bayatlamış simitleri değerlendireceğiniz nefis bir tarif gerçekten. Bayatlamış simitleri önce ince ince doğrayacağım. Sonra da böyle pizza gibi yapacağım ve fırına vereceğim. Çok lezzetli oluyor, çok pratik oluyor. Böyle sabahları hem güzel bir kahvaltılık olarak değerlendirebilirsiniz, hem de bayatlamış simitleri atmamış olursunuz. Hiçbir şey ziyan etmeyelim lütfen mutfakta. Böyle bütün simitlerimi ince ince doğruyorum. Şimdi sosunu hazırlamaya geçeceğim. Sosu için ben yoğurt kullandım ama aklımdayken süt de kullanabilirsiniz. Her iki türlü de çok güzel oluyor çünkü. 2 tane yumurta kullanacağım. Bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt ekliyorum içine. Biraz tuz koyuyorum. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sevdiğiniz başka malzemeleri ekleyebilirsiniz bu arada. Ben evde olan malzemelerle yaptım. Farklı şeyler de koyabilirsiniz. 2 tane sivri biber doğradım, koydum. Biraz kuru nane koydum. Şimdi bu karışımı güzelce çırpacağım. Renkli biberler çok yakışabilir. Maydanoz, dereotu gibi otlar yakışabilir. Şöyle güzelce çırptıktan sonra içine birazcık küp küp doğranmış sucuk ekleyeceğim. Birazcık da rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğim. Dediğim gibi tamamen size kalmış koyacağınız malzemeler, çok pratik oluyor. Şimdi içine simitlerimi de ilave ediyorum. Güzelce karıştıracağım. Hepsi böyle güzelce soslanana kadar. Ben fırında pişireceğim bu arada. Fırını önceden ısıttım 200 derecede. Ama isteyen tabii ki tavada da pişirebilir. Önce alt yüzünü, ondan sonra üst yüzünü olacak şekilde. Ben kelepçeli kalıbın tabanını kullandım ama farklı fırın kapları da olur. Dediğim gibi ocakta da olur. İki yüzü pişecek şekilde. Üzerine de biraz kaşar peyniri rendeliyorum. Birkaç tane de küp sucuk koyacağım yine. Ondan sonra artık fırına vereceğim. Çabucak da pişiyor zaten. Üzerindeki kaşar peynirleri kızardığında fırından alabilirsiniz. Kahvaltı için böyle güzel, farklı bir alternatif oluyor. Bugün Instagram'da paylaşmıştım. Orada hemen denendi. Güzel mesajlar, fotoğraflar geldi. Siz de yaparsanız bana fotoğrafını Instagram'dan atabilirsiniz. Beni Happyfoodss olarak bulabilirsiniz orada da. Umarım sizin de hoşunuza gider. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bana tatlı emojiler yollamayı unutmayın.